Hacamat, akupunktur tedavisinin bir yöntemidir. Yaklaşık otuz yıldır bu tedaviyi yapan bir hekim olarak şöyle bir hacamat yaptırsam acaba toksinlerimin hepsinden kurtulabilir miyim sorusunun cevabını gayet net bir şekilde kronik bir hastalığınız varsa şu modern dünyanın toksinleriyle birlikte yaşıyorken e, mümkün değil bu tabii. Ama ne yapmak gerekir? Hacamat tedavisi detoksifikasyon kapasitemizi arttıran, lenfatik dolaşımı arttırarak yenilenme sürecini uyaran, akupunktur noktalarına uyarı vermesi nedeniyle akupunktur etkileri başlatan, alınan kanda da bir miktar orada temizliğe yardımcı olan bir yöntemdir. Sağlıklıyken mevsim dönüşümlerinde hacamat yaptırmak çok değerlidir. Çok kronik hastalığı olan bir kişi için tedavi sürecine destektir ama öyle bir hacamat yaptırayım, bütün toksinlerimden kurtulayım değildir. Bakış açısının bu olmaması gerekir zaten.